altı Şubat Kahramanmaraş depreminin ardından yerle bir olan on şehir ve buralardaki yapıların nasıl yerle bir olduğunu gördük. on üç milyon kişinin etkilendiği depremin ardından bir kez daha depremlerde yapıların önemi ortaya çıktı ve Erzincan'da da yapmış olduğumuz bir haberde Erzincan'ın en güvenilir, depreme en dayanıklı yapısının Erzincan beş yüz yataklı devlet hastanesi olduğunu söyledik. Çok ilgi çekti ve biraz daha araştıralım dedik bu konuyu. Evet, sismik izolatör sistemi Erzincan'da sadece beş yüz yataklı devlet hastanesi inşaatında kullanıldı. İnşaat sizin de bildiğiniz gibi tamamlandı. Önümüzdeki yıl içerisinde açılması planlanıyor hastanenin. Ama kurulan izolatör sistemi sayesinde depremin şiddeti azaltılmış oluyor. Bunun örneğini Elazığ'da yaşadık. Elazığ'da meydana gelen yıkıcı depremde altı nokta sekiz şiddetindeki depremi izolatör sistemi sayesinde üç nokta bir olarak hissetti ve hastane yıkılmadı. Şimdi aynı sistem Erzincan'da da kuruldu ve izolatör sistemi Erzincan'da e, bu hastanede kurulduğu için hastanenin temeline gideceğiz ve izolatör sistemini sizler için görüntüleyeceğiz. Yetkililerden de bilgi alacağız. Şimdi hep birlikte hastanenin inşaatına girelim ve izolatör sisteminin nasıl oluştuğunu sizlere anlatalım. Evet, beş yüz yataklı Erzincan Devlet Hastanesi inşaatının eksi üçüncü katındayız. Ee, temel olan bölümdeyiz ve yanımızda proje müdürü Necdet Altanlar var. Ee, Sayın Altanlar, bize bilgi verir misiniz izolatörler hakkında? Ee, temel aşamasında mı monte ediliyor? Kaç tane var? E, maliyeti nedir? İzleyicilerimizi bilgilendirir misiniz?
Şimdi üç yüz altmış dokuz adet deprem izolatörü var. Her kolonun üzerinde. E, deprem e, meydana geldiğinde Allah korusun, Allah vermesin, üst katlara etkilenmesi e, çok az oluyor. E, mesela geçmiş e, depremimizde altı Şubat'ta e, işçilerimiz çalışıyordu, iki yüz elli kişi. Deprem olduğunda ilk anda heyecanla dışarı çıktılar. Ama sonrasında e, izah etmemiz sebebiyle e, tekrar döndüler ve iki yüz elli kişi çalışmaya devam ettiler. Dolayısıyla e, E, herhangi bir e, deprem riskine karşı e, binamız e, korunmuş oluyor.
Evet, şimdi üç yüz altmış dokuz tane kuruldu Erzincan Devlet Hastanesi'ne.
Evet, evet.
E, maliyet olarak e, sizi çok etkiledi mi? Ama tabii ki zorunlu da bildiğim kadarıyla artık hastaneler için.
Şimdi tabii zorunlu olduğu için tabii tabii yani keşif bedenin içinde tespit edilmiştir. Ee, biz de e, o e, maliyete e, maliyeti e, önemsemeyip e, uyguladık.
Şu anda Devlet Hastanesi e, Erzincan'da tek oluyor izolatör kurulan.
Evet, evet. Yani benim e, hatırladığım e, tek. Evet.
Peki maliyet konusunda bilginiz var mı? Yani binaya ne kadar maliyet?
Şu anki şimdi biz biz e, e, iki sene oldu e, yaptığımız. E, o zamanki maliyetlerle şimdiki maliyetler çok farklı. E, şu anki e, maliyeti e, e, araştırmadan e, bilme, bilemeyebilirim yani.
Evet. Ama şu anda e, iki bin on üç yılında yayınlanan bir genelgeyle artık yeni yapılan e, şehir hastaneleri, devlet hastaneleri, otoyollar gibi e, kurumlarda bu izolatör sistemi mecburi ama diğer yapılarda da aynı şeyin e, mecburi olması lazım değil mi sizce de?
Şimdi e, maliyet çok etkilediği için e, e, mecburiyeti devlet e, inşaatlarında e, devletin e, mühendisleri e, karar verecektir. E, ama özel e, inşaatlarda e, herhalde maliyet biraz yüksek olduğu için e, o tür inşaatlarda e, inşaat kalitesine daha çok e, önem vermek gerekir. E, demirine, betonuna, malzemesi ve işçiliğine ve denetimine. E, denetim e, yapmak e, şart.
Peki izolatörün e, özelliği nedir? Yani e, kurulma aşamasından sonraki bölümü isterseniz anlatalım. Yani inşaatın temel aşamasındayken zannedersem başlıyor bu.
Şimdi temel aşamasındayken e, alt kolonlara e, izolatörümüz konur. Ondan sonra e, üstüne tekrar e, kolonun devamı veya kirişler için e, hazırlık yapılır, kalıplarımız yapılır, demirlerimiz konur e, ve betonumuz atılır. E, böylece e, tüm e, üç yüz altmış dokuz adet kolonlara e, konduktan sonra e, işlemimiz tamamlanmış olur.
Bu alttaki kolonların genişliği de bayağı büyük değil mi? Bu normal bir bina yapımında zaten böyle bir sistem uygulanmıyor normal binalarda. Ama gördüğümüz kadarıyla çok büyük bir perde beton zannedersem bu üzerine de binanın esnemesini sağlıyor.
Şimdi tabii e, bakanlığın e, verdiği e, projeye göre stat-, statik hesapları yapılmış, e, demirleri e, bize projesi e, hazır bir şekilde gelir.
Standartlar var galiba.
Biz e, o şekilde e, uygularız.
Evet.
Evet.
Tebrik ediyoruz sizi e, bu çalışmalarınızdan dolayı.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Allah e, bir daha e, bu depremleri vermesin inşallah. Ama deprem bölgesindeyiz. E, kaliteli inşaat yapmak zorundayız ve denetlemek zorundayız. E, bu e, çok önemli. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Erzincan Devlet Hastanesi e, temeli atılırken temel atılma aşamasından sonra izolatörler yerleştirildi ve üç yüz altmış dokuz adet izolatör Erzincan beş yüz yataklı Devlet Hastanesi inşaatına monte edildi. Keşke bu sistem e, tüm yapılarda zorunlu olsa ve Kahramanmaraş'ta meydana gelen deprem bunun ne kadar gerekliliğini bir kez daha gözler önüne serdi.